En'am suresi 137. ayet. وَلْيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ وَكَذَٰلِكَ زَيَّنَ süsledi لِكَثِيرٍ مِنَ الْمُشْرِكِينَ müşriklerin çoğu için katle evladihim çocuklarını katletmeyi. Kimler süslü gösterdi? Şurakâuhum ortak koştukları, liyurduhum وَلْيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ dinlerini telbis etmek, karıştırmak, onları bu süreç içerisinde demek ki öncesiyle temiz, pak olan dinden yoz bir döneme geçmenin aracı olarak. Her zaman söylüyorum ya, bunu Hz. İbrahim'in deyimiyle اِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللّٰهِ اَوْثَانًا مَوَدَّةَ بَيْنِكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Amaçları Allah'tan başka birilerini ululamak değil. Amaçları bu ortak diye ihdas ettikleri şüreka üzerinden Cenab-ı Hakk'ı bypass etmek. Yani Allah Azze ve Celle'yi kalabalığın ortasına boğmak gibi bu. Halbuki tekken, yeganeyken, birken yanına bu da Tanrı, bu da Tanrı, bu da Tanrı, bu da Tanrı, bu da oğlu, bu da kızı, bu da karısı, bu da şunlar, bu da aracılar, bu da onun işte aşağıda yetkilendirdikleri, bu da kenardakiler. Kalabalık oldu şimdi bak. Bir sürü tanrı, tanrıcık falan var. Cenab-ı Hakk'ı arada geri plana çekip onlar üzerinden istedikleri sonuca gittiler.
وهم لهم جند.
Çocukları katletmeyi mi, her şeyi buradan türetebildiler. Çünkü bunlar ağzı var dili yok tanrılar. Konuşamıyorlar.
وهم لهم جند
Yani tanrı da değiller yani. Ağzı var dili yok cisimler, şekiller, varlıklar, neyse Allah'ın kulları. Bazen ifadeleri yanlış kullanıyoruz. Kaldı ki ثُمَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا diyor Cenab-ı Hak. Kıyamet günü bunlar bu halleriyle bile gelip bizi nasıl ilah edindiniz, bizi böyle şekiller haline getirdiniz, gıyabımızda bizi Tanrı diye, Allah'ın kızı diye mesela melekler ilan ettiniz. Onlar Allah Azze ve Celle'nin katında onların zıddına, onlara karşı muhasebe edecekler, davacı olacaklar. فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ diyor Cenab-ı Hak. Bırak onları ve iftira ettikleriyle baş başa. Arada bir ayet daha var. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا فَعَلُوهُ. Allah dileseydi bunu yapmazlardı. Yani Cenab-ı Hak onların iradelerine dokunsaydı, bu süreci onların önünü açmasaydı, şirk bir şeyler oluşturup Cenab-ı Hakk'ı karıştırmak, yani başka tanrılarla hakikati karıştırıp böylece Yaradan'ı geri plana atma sürecini oluşturup, tarihte bunun çok örneği var. Ve sonra da dinin sahibi haline gelip, çünkü artık o dediğiniz putu kendisi kaldırıyor, buraya koyuyor, siliyor, temizliyor, kaldırıyor, bir daha buraya koyuyor. Yani ilah dediği şeyin artık sahibi haline gelmiş. Cenab-ı Hakk'ı da uzaklaştırmış uzaklara, Yüce Arş'ın Rabbi artık etkisizleştirmiş, konuşmayan tanrılar ile yeryüzündeki hayatı kendisi yönlendiriyor. Bunu yapabildiği süreçleri Cenab-ı Hak onların önüne açtı. Madem ki Rableriyle bu kontağı kurmak istemiyorlar, onu görmezden gelmek istiyorlar. Ama Allah dileseydi bunu önlerini açmazdı, kapatırdı.
Mecburi istikamet olarak tevhidi koyardı. Artık tabi seçme de olmazdı, ihtiyar da, irade de olmazdı insan açısından, imtihan da olmazdı. Ama Allah Azze ve Celle öyle yapmadı. Gönüllü olarak Yaradanını seven, Rabbi ile tanışmak isteyen, onun sanatından, kudretinden yana ayetlerini araştırıp, fark edip, hayranlıkla ona tapınmak ve onu sevmek isteyenler için Cenab-ı Hak iman yolunu açtı. Onunla sevişmek istemeyen, onunla görüşmek istemeyen, onunla likayı, buluşmayı ummayan, onun vaat ettikleriyle ilgilenmeyenler için de oyalanacakları وَنَذَرْهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, taşkınlıkları içerisinde oyalanacakları bir süreç açtı ki bu süreç o süreç. Yoksa elbette Allah isteseydi bunu mümkün kılmayabilirdi. فَذَرْهُمْ, şimdi ben bıraktım, ben isteseydim yapamazlardı diyor zaten. Ama ben müsaade ettim, bak yapıyorlar. Sen de bırak. فَذَرْهُمْ bırak. فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتُ, bırak ve iftira ettikleriyle onları baş başa bırak. Bir gün Rabbinin yakalaması çok şiddetli olacağı bir gün onları elbet yakalayacaktır. اَفَاَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Sen mi zor kullanacaksın iman etsinler diye? Allah o iradeyi bu ortamda insanlara yaşatıyor. Kendisi dokunmadığı yerde Resulüne de sen de dokunamazsın, sen de zorlayamazsın diyor. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِجَبَّارٍ. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ. Sen onları yürütecek, bu işlemleri zorla yaptırtacak biri de değilsin. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِحَفِيظ. Sen onların bekçisi de değilsin. اِنْ عَلَيْكَ اِلَّا الْبَلَاغ. Senin vazifen ancak bunu tebliğ etmek.
Şimdi ben bir ayette konuş.